Gençler, çocuklar, haydi! Tarihinizde buluşmaya. Kültür ve Turizm Bakanlığı tarafından hayata geçirilen Gezgin Kültür Festivali kapsamında Türkiye turunu sürdüren Çanakkale Mobil Müzesi, Ayvalık Cumhuriyet Alanı'nda ziyarete açıldı. Çanakkale Mobil Müzesi'ni ziyaret eden Ayvalık Belediye Başkan Vekili Merih Arslan, ilk kurşunun atıldığı Ayvalık'ta sizleri konuk etmekten mutluluk duyuyoruz, dedi. Müze yetkilileri de Ayvalık'ta rekor ziyaretçi sayısına ulaştıklarını belirterek Ayvalık halkına ilgilerinden dolayı teşekkür etti. Merih Arslan, Çanakkale Savaşları'nda yaşananları bugüne aktaran savaş materyalleri, videolar, savaş objeleri, döneme ait açıklayıcı bilgi ve belgelerin sergilendiği mobil müzede incelemelerde bulunuldu. Ayvalık Belediye Başkan Vekili Arslan, Çanakkale Savaşları'nın yapıldığı alanları ve o dönemi gezici bir müze ile ayağımıza getiren Çanakkale Savaşları Gelibolu Tarihi Alan Başkanlığı'na teşekkür etti. Aslan, Ayvalıklı hemşehrilerin bu fırsatı kaçırmasın. Bu günlere gelmemizi sağlayan atalarımızın yaşadıklarını, canlarını feda ettiklerini izleyecek ve çok duygulu anlar yaşayacaklar. Geçmişimizi unutmayıp, anıları hep taze tutmak gerekiyor. Geçmiş geleceğimizin aynasıdır. Gençlerimizi, çocuklarımızı tarihimizde buluşturalım. Çanakkale Mobil Müzesi on dokuz Haziran akşamı saat on sekiz sıfır sıfıra kadar ziyaret edilebilecek, dedi.